Zihinsel yorgunluk mu? Yoksa beyin sisi mi? Beyin sisi gerçek mi? Bilim ne diyor? Neden düşünemiyorum? Beyin sisi hakkında bilmeniz gereken her şey. Beyin sisi, insanların dikkatini toplayamama, unutkanlık, kelimeleri bulmakta zorlanma, yavaş düşünme gibi şikayetlerle tanımladığı yaygın bir şikayettir. Bu durum, C O V I D on dokuz geçirenlerden fibromiyalji, menopoz, travmatik beyin yaralanması, lupus, tiroid hastalıkları gibi birçok kronik hastalığa sahip bireylerde de sıkça görülür. Net bir tanımı yoktur. Kimi zaman tek bir belirti, örneğin dalgınlık, kimi zaman bir semptomlar bütünü, sendrom ya da halk arasında kullanılan belirsiz bir terim olabilir. Dikkat, hafıza, dil kullanımı, planlama, karar verme gibi zihinsel becerilerde geçici bozulmalar içerir. C O V I D on dokuz özelinde neler bulunmuş? C O V I D geçirenlerin yaklaşık yüzde yirmi otuzu beyin sisi yaşıyor. Beyin sisi hem zihinsel performansla hem de yorgunluk, uykusuzluk, depresyon gibi psikolojik faktörlerle bağlantılı. M R gibi görüntüleme yöntemleri bazı küçük değişiklikler gösterse de net ve kesin bir biyolojik sebep henüz bulunmamış. Sadece C O V I D değil, menopoz, fibromiyalji, M I, C F S, kronik yorgunluk sendromu, T B I, travmatik beyin hasarı gibi birçok hastalıkta da beyin sisi yaygın. Her durumda semptomların şekli benzer, bulanıklık, dalgınlık, yavaşlık, yorgunluk, kafa karışıklığı. Ancak altında yatan nedenler her hastalıkta farklı olabilir. Neden bu kadar karmaşık? Beyin sisi, çok geniş bir terim. Farklı insanlar farklı şeyler kastedebiliyor. Bazı araştırmalarda gerçek bilişsel, zihinsel performans düşüklüğü saptanırken, bazılarında performans normal ama kişi kendini zihinsel olarak kötü hissediyor. Dilsel belirsizlik, psikolojik durumlar ve biyolojik nedenler iç içe geçmiş olabilir. Ne yapılmalı? Araştırmalar daha net tanımlarla ve standart ölçüm yöntemleriyle yapılmalı. Beyin sisi yerine daha açıklayıcı ve ölçülebilir tanımlar, örneğin C O V I D sonrası dikkat dağınıklığı gibi kullanılmalı. Hem zihinsel testler hem de yorgunluk, duygu durumu gibi faktörler birlikte değerlendirilmelidir.